Merhaba arkadaşlar, Rençber T V'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Arkadaşlar, daha önceki videoda da söz verdiğim gibi bu saksıda hobi amaçlı üretim yapmak isteyen arkadaşların kolaylıkla erişebileceği bir besleme programı hakkında bir video çekeceğimi söylemiştim. Ve artık bizim biberlerimiz kök attı. Renkleri de biraz sararmış şu anda. İlk gübremizi atacağız. İlk gübremiz arkadaşlar, şöyle yakına bir getirelim. Şurada bizim humik asit mevcut. Burada ise üç on sekiz gübremiz var arkadaşlar. üç on sekiz gübremiz şöyle yakından bir gösterecek olursak eğer yüzde on sekiz fosfor, yüzde on sekiz azot, yüzde on sekiz potasyum olmak kaydıyla e, bu şekilde dengeli bir gübremiz, artı içinde iz elementler de mevcut. Şimdi biz e, büyük çapta üretim yaptığımızdan dolayı elimizde her türlü gübre ve ilaç bulundurmak durumundayız. Ama siz böyle hobi olarak ufak bahçenizin kenarına veya saksıda üretim yapıyorsanız bütün bu materyalleri bir araya getirmeniz hem pahalı olur hem de ulaşılması biraz zor olur. Ama sezonun başından itibaren sonuna kadar şu iki ürünle gitseniz ürününüzün beslemesi çok güzel bir şekilde olacaktır. Bütün tarım marketlerde artı internette e, humik asit ve üç on sekiz dengeli gübre birer kilo şeklinde küçük ambalajlarda ise satılmaktadır. Bu ulaşılması kolay. Bunu bir kere aldığınız zaman bütün sezon boyunca aynı gübreleme programını kullanabilirsiniz. Verime geçtiği zaman ileride humik asit bulamazsanız amino asit olabilir. Amino asit bulamazsanız deniz yosunu olabilir. Deniz yosunu bulamazsanız solucan gübresi olabilir. Ama şu gördüğünüz gübre, bu sabit olması lazım. Bunu mutlaka kullanmanız gerekmektedir. Şimdi gelelim bunların dozajları nasıl olacak ile ilgili. Bunu çünkü e, gramlarını ayarlamak da biraz sıkıntı. Bu nedenden dolayı size basit bir usulde bunu anlatmaya çalışacağım. Telefonu şuraya sabit bir yere bırakalım.
Arkadaşlar humik asitimiz burada. Gübremiz burada. Artı sulayacak olduğumuz su. Her bitki için bir gram, dört tane bitkimiz var. Bunu bir şırınga yardımıyla çok rahat bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Bitki başına bir gram atmanız, hatta şu iğneyi çıkarırsak daha güzel olacak. Evet, dört gram. Bitki başına bir gram humik asidimizi aldık ve suyumuza kattık. Şimdi gelelim gübreyi nasıl ayarlayacağız. Gübreyi de birer gram atmamız lazım. Ama bunu nasıl ayarlayacağız? Bunu da yine bir şırıngadan yardım almamız gerekiyor. Bunu gram olarak değil de bunu tam ölçemezseniz şöyle çay kaşığı yardımıyla kaç bitkiniz varsa ona göre buraya doldurabilirsiniz. Benim dört tane bitkim var. Şu anda dört milimden, evet tam olarak dört milim. dört milim üç on sekiz gübremizi de suya kattıktan sonra bunu karıştıracağız arkadaşlar. Karıştırıp bunu bitkimize vereceğiz. Böyle. Bunu iyicene karıştırıp bir çubuk yardımıyla bunu karıştırıyoruz. Bunu iyicene karıştırıp eridikten emin olduktan sonra bitkilerimize döküyoruz arkadaşlar. Saksımızın biri sıkıntılı olduğu için suyumuz kenardan aktı. Evet sevgili arkadaşlar, Gördüğünüz gibi burada humik asitimiz var ve üç on sekiz dengeli gübrelerimiz var. Dengeli gübreler fiyatları yirmi beş kilo bazından bahsediyorum. yüz elli lira ile yedi yüz sekiz yüz liraya kadar fiyatlar değişmekte. Ama internet üzerinden alacaksanız birer kiloluk birer ambalaj alırsanız size bütün sezon boyunca yeter. Yani bin bitkiyi gübrelemeye yeter bir kilo. Bu şekilde yaparsanız hem bitkilerinizi yakmamış olursunuz hem de güzel bir gübreleme programı yapmış olursunuz. Bunu da dediğim gibi bir veya iki tane, üç tane bitkiniz varsa bunun gramlarını ayarlamak sıkıntı olduğundan dolayı şöyle bir enjektör şırınga kullanabilirsiniz. Gübreyi verirken de böyle bir şırınga kullanabilirsiniz. Ama tabii ki yüz iki yüz tane varsa bunu daha kolay bir şekilde yüz gram iki yüz gram ayarlamanızda sıkıntı yoktur. Bir de bu hazırlamış olduğumuz solüsyondan yapraklarına camsile katarak az bir şey püskürterek yaprak gübresi şeklinde de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bu bitkilere ben şimdi uyguladım. Bunu her on güne bir yapmakta, yani normalde yedi günde birdir. on güne bir, yedi güne bir bitkinizin sararması, su istemesi, gübre istemesi durumuna göre verebilirsiniz. Çok fazla da vermeyin. Fazla gübre demek çok da fazla iyi olacaktır anlamına da gelmez. Her zaman dengeli bir şekilde kararında beslemek gerekiyor. Bugünkü videomuz arkadaşlar bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.